Siz çocuklar çekime devam.
Ha, tamam şöyle. Yakın yere tamam.
Allah bu yeri.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم. وقد بركاته. Kısa bir süre önce aramızdan ayrılan değerli büyüğümüzün ruhuna hediye ediyoruz. Ruhu haberdar eyle. Makamını âli, mekanını cennet eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyleyip cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan mahfuz eyle. Şu an içinde bulunmuş olduğumuz Kazasız belasız, hayırlı ve bereketli, helalinden bol kazançlar nasip eyle. Dualarımızı sana külle, fetekabbelha rabbuha bi kabulin hasenin ayetini sana mazhar eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha.
Hasaten şu anda taziyesinde bulunduğumuz, geçen hafta rahmetine tevdi ettiğimiz Mehmet amcamızın kabrini okunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pürnur, makamını cennet, derecesini âli eyle ya Rabbel Alemin. Bizler de öleceğimiz, senin huzurunda dirilip tekrar hesap vereceğimiz bilinciyle mümince, Müslümanca hayat yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, uzaktan yakından teşrif edip acımıza ortak olan kardeşlerimizden sen razı ol. Onların ölmüşlerine de rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Birliğimize, dirliğimize göz dikenlere fırsat verme. Ülkemizi, İslam ülkelerini kazalardan, belalardan, zelzelelerden, düşman işgalinden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ordumuzu, emniyet güçlerimizi, İslam ordularını havada, karada, denizde mansur muzaffer eyle ya Rabbi. Bu mübarek vatan topraklarını, dinimizi bizlere emanet bırakabilmek için canlarını seve seve feda eden şehitlerimize, gazilerimizden ahirete irtihal edenlere rahmet eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi vücutlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet, hanelerimize huzur, mutluluk, kazançlarımıza bereket ihsan eyle. Dünyanın çeşitli yerlerinde zor durumda olan, zulme uğrayan kardeşlerimize imdad eyle. Onlara yardım edecek gücü, kuvveti, şuuru ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rabbel Alemin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır namına senden ne istediyse bizler de istiyoruz. Lütfeyle ya Rabbi. Peygamber Efendimizin sana sığındığı şerlerden bizler de sığınıyoruz. Muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de yapılıp da müstecab olan dualarla beraber kabul eyle.
Son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hacı Mehmet Şen'in vefatı nedeniyle ailesi tarafından yaptırılan yemek ve duaya katıldık. Misafirlerinize ne söylemek istersiniz efendim?
Ee, öncelikle gelen misafirlerimiz bizi kırmayıp geldiler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizim bu o, acılı günümüzde e, gerek taziye gerek e, işte acımızı paylaşmak için iyiliklerde bulunan, bulunan herkese e, tekrar teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Ben yedim abi. Hanıma götüreyim de.